Bilhassa muhafazakarların da içerisinde bulunduğu kimselerin olduğu mecliste Sultan Vahidettine hain, şeytan, iblis diye bağırıldığı doğru mu?
Doğrudur. Ama bana da küfredenler var. Her söz doğru değil. Her söz muhik de değil. Yani hak edilmiş de değil. Onu söyleyen şunu bilmiyor ki. O meclis İttihatçıların galiben mevcut olduğu bir meclistir. Hani Türkiye Büyük Millet Meclisi gerçekten büyükmüş, vatanı kurtardı falan deniyor ya. Vatanı onlar kurtarmadı. Mustafa Kemal de kurtarmadı. Ben bunu bir espriyle anlatıyorum. Bir maymun kurtardı vatanı Yunan'da. Hatırlıyor musunuz bilmem. O İttihatçıların galip olduğu bir meclistir. İspat. Türkiye Büyük Millet Meclisi, İstanbul'daki meclisin İngilizlerin 16 Mart'ta basması sebebiyle Ankara'da toplanma kararı aldığı bir meclistir. Daha garibini söyleyeyim size. Rauf Orbay ölümünden evvel Kandemirler onunla bir röportaj yaptı. Hatıraları ve anlatamadıkları diye basılmış bir kitap. Rauf Orbay diyor ki, Sivas'tayken biz Mustafa Kemal'le anlaştık. Ben hayatımı tehlikeye sokarak İngilizleri Büyük Millet Meclisi'ni, yani Osmanlı Meclisi mebuslarını basmaya ikna etmem için karar aldık diyor. Allah aşkına bir meclisin milletvekili, vatan kurtaran aslanlar arasında görünüyor Mustafa Kemal'in başvekil yaptığı adam. Mondros'u imzalaması yetmiyor. O mazur görüldü, görülsün. Ağzıyla diyor ki İngilizlere meclisi bastırmak hususunda biz Mustafa Kemal'le Sivas'ta mutabık kaldık. Ben hayatımı tehlikeye sokarak bunu yaptırdım diyor. Allah aşkına ben bu adamlar gibi Harrington'un hatıratı demiyorum. Harrington'un hatıratını ben ömrüm bu işte geçti, ben görmedim. Ama herkesin elinde hatıraları ve söyleyemedikleriyle Rauf Orbay. Sen nasıl adamsın ki gavura meclisi bastırmayı kahramanlık addediyorsun. Hayatımı tehlikeye koyarak bunu yaptım diyorsun. İşte İttihatçılık budur. Vatan yok. Fırka menfaati var. Kadro menfaati var. Bunu anlamak istiyorsanız Kamil Paşa iktidardan düşsün diye, çünkü İhtilaf Fırkası'nın sadrazamı. Aynı Rauf Saros Körfezi'nde Averof'u batırmadı.
Çerkezler övünecekse Çerkez Ethem'le övünsünler. Kahraman odur. Rauf benim gözümde kahraman değildir. İttihatçıların fırka taassubuyla 100 tane ihanetini sayarım size. Bir de bu meclisi bastırmalardır. Bunun manası Ankara'ya gitsinler, siyasi faaliyet merkezi Anadolu'ya geçsin, Mustafa Kemal'e hakimiyet zemini dolsun. Düşünebiliyor musunuz? Milletin meclisini bastırmayı kahramanlık sayıyor. Ben istesem burada Rauf için neler söylerim. Ama uzatmıyorum. İttihatçıların Balkan Harbi'nde Kamil Paşa hükümeti düşsün diye mermi yerine siperdeki Mehmetçiğe kum gönderdikleri, sandığı açıyor, mermi sandığını kum çıkıyor. Abdullah Paşa'nın hatıralarını okusunlar. Osmanlıca bilenler. Siz Anadolu evladısınız, Rumeli değilsiniz, burası için niye dövüşünüz diyen Talat Paşa sadrazam oldu sonra, Allah belasını versin. Kemikleri dinlenmesin. 10 senede devleti Aliye'yi batırdı. Mithat Paşa, dedesi Yahudi, Bulgar Yahudisi. Ziraat Bankası'na git, kahraman hürriyet. Yeter ya, bıktık bu yalanlardan. Bıktık. Hainler kahraman, kahramanlar hain. Ethem hain, Rauf Bey kahraman. Yeter. Hala bu yaveleri tekrarlayanlara biz cevap verme mecburiyetindeyiz ya. O meclis, İttihatçı meclis. Bir vakayla ispat edeyim size. Vahidettin'in kurtarılması üzerine yemin eden adamlar, evet sonra o sözü de söylediler. Çünkü İttihatçı kafası. O gün Vahidettin'den yana görünmek mevki muhafazası için gerekliydi. Mustafa Kemal galip gelince de ona yaranmak için Vahidettin'e sövmek mevkiyi muhafaza etmeye yarıyor. Bunlar hakikat peşinde değil. Bunlar mansıp peşinde alçaklar. Şüphesiz içinde sağlam adamlar da var. Ama ikinci grup dediğin adam azami 130 kişiye çıkabilmiştir. 400 küsürdür o meclis. İlk çıkardığı kanun Meni Müskürat Kanunu'dur. İçki yasağı kanunu. Yunan'la dövüşülürken bu kanun nasıl çıktı biliyor musunuz? 153 kanun lehinde, 153 kanun aleyhinde rey çıktı.
O gün bile o hocaların da bulunduğu o mecliste Allah içkiyi men ediyor. Ne demek? Şeriye vekaleti var. Milleti aldatmak için hala şeriye vekili var. Çıkacak kanun şeriye vekaleti komisyonuna gidiyor. Şeriata uygundur diye vizelendikten sonra meclise geliyor. Böyle aldattılar. O gün içki eşit rey çıktı. Meclis başkanına sordular. Sen kanunun lehine mi rey kullandın, aleyhine mi kullandın? Kanun lehine kullandın. Yani içki kalksın dedi. Onun reyi iki rey sayıldı. O sizin büyük saydığınız <coughs> şartlar değişince Vahidettine söven adamların sövmesini yadırgamamanız için söylüyorum. O meclisten reisin reyi iki rey sayılarak içki yasağı kanun çıkabildi. Mustafa Kemal de bu kanuna riayet etmedi. İstasyondaki evinde, şimdi müzedir. Pencereler fora, alem yapıyorlar, içki içiyorlar. Isparta'dan gül getirip imbikten rakı çıkarıyorlar. Halk bu sarhoşlar mı bizi kurtaracak dedi. Bu iş meclise aksetti. Çankaya Köşkü papazın bağı denilen bir yerdir. Çankaya semt adıdır. O bağ evini meclis satın aldı. Orası Ankara'nın dışında o gün. Ne yaparlarsa yapsınlar, burada da halk görmesin. İşte o meclis, işte başkanının hali, işte size bir vaka ki şablon gibi. Bu adamların Vahidettine sövmesine ben hiç şaşmam. Hiç şaşmam. Sultanahmet Camii'nin imamı 2 lirayken, Sultanahmet Camii imamının maaşı 2 lirayken milletvekilliği 400 liradır. Kim bırakır da gider imamlığa? Unutmayın. Karakterimizden kayıp, ahlakımızdan ve şahsiyetimizden kayıp, 24 milyon kilometre karelik topraklarımızı kayıptan daha büyük bir kayıptır. O kayıp geri gelebilir. Bu manevi kayıp asırlara bakar. Bir yerde petrol çıkar, altın madeni çıkar, bir millet bir günde zengin olur. Harbe girer, bir günde de fakir olabilir. Ama ahlaklı bir millet bir günde ahlaksız olmaz. Ahlaksız bir millet de bir günde ahlaklı olmaz. Maneviyatta tereddi de terakki de uzun asırlar ister. Maddiyat böyle değildir.
Onun için asıl kaybımız budur. Bu kaybın kayıp olduğunu gören bile yok. Bugün Kadıköy Belediyesi ibneleri alkışlayan billboardda şey asıyorsa, bugün Taksim'de ibneler yürüyor, bir Halk Partili milletvekili de önlerinde yürüyorsa, bugün Güneydoğu'da PKK hadisesi varsa, say aklına ne kadar kötülük geliyorsa, hepsi Mustafa Kemal'in defterine yazılır. Kemalizmin artçı depremi. Büyük deprem o. Artçı deprem. Ama Allah'ın izniyle kurtulacağız. Çünkü tebeddülat zamanı başladı. Bunun alametleri de zuhur etti. Evet, sövmüşlerdir. Zabıtlarda var.
Eyvallah üstadım. Eyvallah üstadım.
Ama bunda şaşılacak bir şey yok.